Diğer dualarımız daha var. Evhama karşı, hani evham geliyorsa korku, vesvese, bunu yaptım yapmadım gibi evhamlar gelir insana. Vehim odur zaten. Olmayan şeyi hissetmek. Yani olmayan şeyi var hissediyorsunuz, zannediyorsunuz. Onlara karşı da Allah'a sığınmak lazım. Ona bu duayı okuyacağız. Böyle bir korku, vehim, bir endişe, vesvese geldiğinde evveli ve ahiri olmayan, yani Allah'ın evveli yok, Allah'ın sonu yok. Allah Allah'tır işte. Kullarına benzemez. Zahir ve batın olan, yani görünen ve görünmeyen, yani ortada olan ve hiç gözle görünmeyen her şeye sahip olan ve her şeyi bilen Allahu Teala'ya ve onun peygamberlerine inandım. Allah bizim bu imanımızı da kabul eylesin. İnşallah efendim evhama karşı bu duayı, bu duayı bir daha paylaşalım. Evet. Evveli ve ahiri olmayan Allah, evveli olmayan evvel, Allah ahiri olmayan ahirdir. Hiçbir şeye benzemez. Bir şeye benzerse Allah olmaz çünkü. Onun için Allah'ı babaya, evlada, meleğe benzetmek küfürdür. Geçen medyada da bayağı yer aldı. Ben söylemiştim. Başka bir televizyon programında söyledim. Allah'a baba demek küfürdür. Allah baba demek Hristiyanlık propagandasıdır. Bunu söyleyen, yani Allah'a baba diyen bir tarafında misyonerlerle bir yerde teğet geçmiştir. Allah lem yelid ve lem yulet diyor. Doğru mu? Allah kul huvallahu ahad, Allahu samet. Samet ne demek? Kimseye muhtaç olmayan, her şey ona muhtaç. Lem yelid ve lem yulet. Baba değil, oğul değil. Eğer birileri Allah baba diyorsa onların akidesi problemli. Hristiyanlık propagandası yapıyor. Çünkü Hristiyanlara göre İsa Allah'ın oğludur. Ve onlar için onlar Allah baba derler. Biz iman etmişiz. Biz bunu söyleyemeyiz. Evet, Allah başı olmayan baş, sonu olmayan sondur.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.